Şimdi magnezyumda bir çeşit magnezyum yok yani. Sadece magnezyum malat değil. Magnezyum malat mitokondrinde enerji üretiminde rol oynar. Fibromiyalji gibi yorgunluğa sebep olan yumuşak doku romatizmasına karşı etkili. Kemikler için iyidir, baş ağrısı için iyidir, kalp için iyidir. Magnezyum malat çok güzel. Ama şimdi yapılan birçok çalışmada on çeşit aşağı yukarı magnezyum türü var. Bunlardan magnezyum bis glisinat daha çok beyinle, sinir sistemiyle, anksiyete, panik atak, depresyonla ilgili. Magnezyum taurat daha çok kan yapıcı, karaciğer ve insülin yani pankreasla ilgili daha çok o yönde etkili. Magnezyum malat fibromiyalji, kas, kemik, enerji üretimiyle ilgili. Magnezyum sitrat daha çok bağırsakla ilgili, kabızlığı önler. Şimdi yeni bir ürün üreteceğiz. Bu magnezyum malatın haricinde dört çeşit magnezyum türünü ilk defa dört çeşit bir magnezyum aynı anda biz üreteceğiz çok yakında. Artı bunun etkilerini katlamak için, etkisini katlamak için bamya, zeytin çekirdeği, moringa, selenyum, D vitamini. Bunlar da olursa D altı vitamini, D vitamini, C vitamini, E vitamini bunları da ilave ediyoruz. Şimdi bunlar ilave edilmezse birçok firma magnezyum üretiyor. E, içinde yok. Moringa yoksa, bamya yoksa, bamya müsilaj içerir. Yani bütün kolajen tip bir, tip iki, tip üç türlerin hepsinin ham maddesidir. Çok yoğun vitamin, mineral, enzim, amino asit içerir. Moringa aynı şekilde çok yoğun vitamin, mineral, enzim içerir. Magnezyumun ihtiyacı olan amino asitleri şak şak oradan alır. Yani sadece magnezyum koy bir anlamı ama diğer vitaminler, mineraller, enzimler eksikse ne olur?